Güzel hatıramız var. Şampiyonluk yaşadık. Çok daha değerli işler yaptık. Daha sonrasında da. Kendisi çok mutlu orada şu anda. Futbol anlamında çok bildiğimiz coğrafya değil. Tabii ki belki de kendisi de ilk giderken çok neyle karşılaşacağını belki farkında değildi. Ama şu anda en son konuştuğumuzda kulüp yapısından çok memnun olduğunu, kulübün hem bu ekonomik standardını oturttuğunu ve bir sıkıntı yaşamadan işleyişin gayet iyi olduğunu hem de taraftar ilgisinden çok memnun. Önümüzdeki sene için çok motive. Hazırlığa şimdiden başlamış durumda. Biraz o konuda fikir alışverişinde bulunduk. Kadroyu ne şekilde koruyacağı, ne şekilde, nereye doğru evrileceği ile ilgili kendi görüşlerini paylaştı benimle. Yani kendisinin çok motive olarak olduğunu söyleyebilirim. Persepolis teknik direktörü olarak. Bir ayın teknik adam olması daha çok benim için sürpriz değil. Çünkü çok disiplinli. Az önce dedik ya işte antrenman süreci, işte maç süreci. O anlamda İsmail Hoca'dan da çok şey öğrendim. Çünkü antrenman sürecinde çok katı disiplinli bir teknik adamdır. Benim için sürpriz değil orada olması. Umarım çok büyük bir taraftar kitlesiyle temsil eden bir takım. Persepolis biliyorsunuz İran'daki 3 büyük takımdan bir tanesi. Umarım yapılanmayı tamamladıktan sonra seneye çok daha büyük işler yapacaktır orada. Bence bu Türk teknik adamların da ülke dışında üst düzey çalışmaları anlamında da iyi bir örnek olacağını düşünüyorum.